Hocam bir kimse oruçluyken saç kestirirse ve dikkat ettiği halde burnundan boğazına saç kaçarsa orucu bozulmuş olur mu?
Her şeyden önce orucu bozan şey vücuda bir şeyin girmesi. Tabi bu noktada İmam Ebu Hanife ve talebeleri İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed rahimehumullah arasında görüş ayrılığı olan bir konu var. O da şudur ki, tabii menfezden girme şartı var mıdır? Yoksa tabii olmayan bir menfezden de bir şey girse oruç bozulur mu, bozulmaz mı? Mezhepte tercih edilen görüş ki bu İmam Ebu Hanife rahimullah'ın görüşüdür.
Hı hı.
İster ağız gibi, burun gibi tabii bir menfez olsun, ister vücuda bir şey zerk edilmiş olsun, tabii olmasın, bir şeyin girmesi orucu bozar.
Hı hı.
Peki giren şeyin sualde de ifade ettiğiniz üzere gıda maddesi olması ya da ilaç olması vücuda fayda verme şartı var mıdır? El cevap böyle bir şart yoktur.
Hı.
İmam Muhammed Kitab-ül Aslı'nda ki Hanefi mezhebinin temel kaynaklarındandır, vücuda girecek olan bir okun kaybolması, yani bir sopanın, bir çivinin kaybolmasından bahsediyor ki bu vücuda zararı olan bir şey, kârı değil.
Hı. Evet.
Eğer tamamıyla orada kaybolup içeri gidecek olursa bunun dahi orucu bozacağı ifade edilir. Bu sebeple eğer kişi cevfe, hani kıl dediğimiz olay, bunu yutacak olsa, tabii bu hani yutacak derken itirazı mümkün olup olmama meselesi de önemlidir. Bu bağlamda yani bundan kaçışı mümkün olduğu halde kişi bunu yutacak olsa, cevfine girecek olursa bu insanın orucu bozulacaktır. Sadece şunu belki söyleyebiliriz. Kefaret gerekir mi gerekmez mi?
Hı.
Kefaret gerekmez. Çünkü kefaret mutat, yenilmesi mutat olan bir şey ya da vücuda bir maslahat, bir faydası olan bir şeyin yenilmesi, içilmesi durumunda.
Evet. Bile isteye yapılması durumunda.
Bu bağlamda ise bu kefareti gerekli kılan bir durum değildir. Ama orucu bozar mı? Bozacaktır. Tabii burundan kaçması biraz zor. Çünkü burundan genize gelir ki genize kılın gelmesi insanı ciddi rahatsız eder. O değil ama ağza bu olabiliyor.
Hı hı.
Bu gibi durumlarda ağzımızı kapatalım. Eğer bir kıl seziyorsak tükürelim, edelim.
Evet.
Yani bundan sakınalım. Hatta kitaplarımızda Muhitül Burhani'de görmüştüm. Yağmurlu bir havada kişi dışarıda dolaşırken oruçlu olduğu, aklında olduğu halde, hani oruçlu olduğunu unutacak olsa müstesna. O zaman insanın yemesi içmesi orucunu bozmaz.
Evet.
Ama oruçlu olduğu, aklında olduğu halde yağmur damlası ağzına kaçıp onu yutacak olsa bu da orucunu bozacaktır diyor.
Hı.
Kar tanesi ağzına kaçıp yutacak olsa bu da orucunu bozacaktır diyor. Niye? İtirazı mümkündür. Ağzını kapatsın veya ağzını eliyle örsün. Bir şekilde kendini muhafaza etsin. Ama kaçışı mümkün olmayan, örneğin tozlu bir ortamdasınız. Toz geliyor vücudunuza ve siz kendinizi korusanız da bir şekilde onu solunum olarak içine alabiliyorsunuz. Bu orucuna zarar verir mi? Bunun vermeyecek yine kitaplarımızda mezkürdür. Hatta örneklendirme olarak da değirmende çalışanlardan bahsedilir. Yani un değirmeninde, buğday değirmeninde ki orada tozlu ortamdır.
Hı hı.
Böyle bir ortamda kişi kendini koruduğu halde, muhafaza ettiği halde, günümüzde maske taktığı halde yine de onun solunum olarak almış olduğu o buğday veya un zerrecikleri orucuna zarar verir mi? Vermeyecektir.
Evet.
Ama itirazı mümkündür, değildir. Buna göre değerlendirilir. Keza İnsan banyo yapıyor. Banyo yaparken sıcak suyla banyo yaptığı için bir buhar oluşabiliyor. O buharın oruca zararı var mı? Kasıtlı olarak buharı içine çekmiyor. Gayri ihtiyari olarak buharlı bir ortamda bulunduğu için oluyorsa bunun da zararı yok. Ama özellikle ben işte buhar odasına gireyim veyahut da hani bazı hamamlarda buharlı bir ortam oluşuyor.
Buhur yakayım. Evet.
Fin hamamı diyorlar herhalde.
Hı hı.
Bu gibi yerlerden o buharı içime çekeyim şeklinde olursa bu zaten orucu bozacak bir durumdur.
O zaman yani her halükarda bu tip şeylere dikkat etmek gerekiyor.
Tabii ki dikkat etmek gerekecektir. O yüzden hani soruda ağzım tıraş olurken ağzıma kıl kaçtı.
Evet.
Tüküreceksin, atacaksın, onu yutmayacaksın.
Bazen böyle işte hani abdest alırken de ağzımızı yıkıyoruz veya normal zamanda ağzımız çok kuruyor mesela. Ağzımızı çalkalıyoruz falan. Bu tip durumlarda da Heh.
Onun zararı yok. Yeter ki orada yani yutkunma yapmayalım. Hani ağzımıza aldığımız suyu abdestte dışarı verdiğimizde o suyu atmış oluyoruz. Ama onun nemi bir miktar zerreciklerinden itirazı mümkün değildir.
Evet.
Bu tükürükle karışmıştır.
Hı hı.
Bunun ise oruca zarar vermeyecek. Yine kitaplarımızda vardır. Eğer öyle olsaydı zaten oruçluyken abdest almada ağız ve burun temizliği, özellikle ağız temizliğinin yapılması sünnet olmamalıdır ki aksine abdestte mutlak manada ağız temizliği sünnettir.
Evet. Evet hocam.